Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Lego Dots'ın böyle bir şeyini yapacağız. 33 parça kendisi. 41911 kodlu. Go Team adlı set Dots'tan. Arkadaşlar ayrıca şöyle fazla parçası satılıyor ayrıca. Arkadaşlar şimdi paketimiz bu kadardı. Arada şöyle Lego'nun kendisini göstermişler. Şimdi makasımız burada. Şimdi arkadaşlar hemen cici açalım. Açıldı mı? Heh, açılmış arkadaşlar. Açıyoruz. Çok güzel açmışım. Şöyle bir şeyle karşılaşıyoruz. Şuradan bir kartona geçirilmiş. Lego kartonu ilk defa görüyorum. Yani kutular dışında. Arkası tozlu biraz arkadaşlar. Ayarlamaları var. Şimdi gelelim asıl konuya. Yani asıl konu şu da. Bunlar vardı da. Şimdi buna bakacağız. Ama nasıl alacağım bunu ya? Şöyle itekleye itekleyeyim. Var. Herhalde gerçekten şey yırtıp açıyorlar. Benim gibi açan yoktur herhalde. Çünkü hiç kimse video çekmiyor böyle alakalı da. Lego Dots'ın da incelemesini Türkiye'de kim yapar? Hiç kimse görmüyor. Neyse arkadaşlar durun, açıyorum size bunu önünde. Gelmiyor ki. Arkadaşlar şuradan yırtayım mı? Özür dilerekten. Hadi ya. Arkadaşlar. Öyle bir paket tasarımı var ki. Ay affedersiniz arkadaşlar ya. Neyse evet arkadaşlar böyle. Çok arkadaşlar diyorum. Onu ben de biliyorum ama şöyle bir paketimiz çıktı. 33 tane parça var herhalde. 32 de olabilir. Şunu sayıyorsa 32'dir. O kadar güzelmiş ki arkadaşlar. Ben mavi seçtim arkadaşlar. İşte biraz daha bana yakın olsun diye. Çünkü pembe veyahut da başka renkler oluyor. Çok kullanmadığım renkler olduğu için onları da seçmedim. Zaten biraz da kız şey oluyor. Şöyle. Şöyle açalım. Evet arkadaşlar, poşetimizdeki bütün Lego Dots parçalarını çıkarttık. Kamerayı düzeltiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi hayal gücünüze bağlı bura. Yani istediğiniz gibi şekillendirerek takabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar hızlandırıp ben takıyorum. Hadi görüşürüz. Aslında gösteriyorum. Evet, başlayalım.
Evet arkadaşlar, ben böyle bir tasarım yapmayı seçtim. Görüyorsunuz şurada bir tane böyle pembe şey. Burada mor, mavi, altın sarısı. Böyle sarı bir tane böyle bir şey var. Böyle dönemeçi gibi. Yeşille böyle bir kısım yaptım. Böyle bir de morla bir şey yaptım. Arkadaşlar şu kadar fazla parça var yani. Bunları da hani değişik modeller yaparsınız diye koymuşlar. Bir de çok esnek böyle parçalar böyle bazen birbirinden ayrılıyor böyle kıvırdığınız zaman, ama şöyle göstereyim. Ama parçaların girmesiyle alakalı hiçbir sıkıntısı yok. Arkadaşlar takıp geleyim arkadaşlar ben. Ben takıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, taktım. Görmüş olduğunuz gibi güzel bence. Şöyle göstereyim. Ben soluma taktım. Arkadaşlar bir de başka şeyler de söylemek istiyorum. Mesela bu da öyle küçük parçalardan yapılmış bir kalpti. Bu da. Ayrıca arkadaşlar şu parçayı da çıkarmak istiyorsanız kesinlikle kullanın. Çünkü mesela böyle tekli pürüzsüz parçalarda şöyle çıkarmak daha basit oluyor. Mesela kalpte gösterdiğim gibi. Böyle çıkaramıyorsunuz ama yine de böyle böyle attırabiliyorsunuz. Bayağı o zaman da güzel oluyor. Arkadaşlar bu artan parçalarla da... Durun arkadaşlar, arabalar oynamış ya. Neyse arkadaşlar, o artan parçalarla da başka şeylere koyabilirsiniz. Bayağı parça var çünkü, sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 tane parça varmış arkadaşlar. 15 tane daha fazla parça çıktı. Bunlarla başka şeyler de yapabilirsiniz ama benimki böyle oldu. Bu da böyle ışığa tuttuğunuz zaman şey gibi gözüküyor. Turuncu. Emektar ışığımız da burada arkadaşlar. Güzel de ayarlamıştım ya. Heh. Evet arkadaşlar. Arka planı sevdiğiniz bir yer. Böyle bir şeyler vardı zaten benim masam bura. Böyle oldu arkadaşlar. İşte ne diyebilirim ki başka? Yani şurada abone olup şurada like atıp, yani şurada da report var işte. Neyse onları yaptıktan sonra arkadaşlar Başka bir şey yapmanıza gerek yok çok aslında. Bir de zil var. Zile tıklarsanız yani haberdar olursunuz. Yine videolarımı izlemiş olursunuz o zaman istiyorsanız. Ama abone olmak gerçekten iyi olur benim için de. Sizin için de bence. Çünkü bayağı burada güzel videolar çıkarmaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar. Videom bu kadar da daha uzatmanın gereği yok ama Lego Dots böyleydi. Ayrıca bu hem kız hem erkek bilekliği. Böyle bir şey yapmak istemiş Lego. Bunları fiyatından bahsetmedim. Fiyatı bunun tanesi şöyle bir paketi 50 lira. 30 liraya da var. 60 liraya da var herhalde. Tam hatırlamıyorum ama böyle fiyatları da var. Ama bu rengi seçmemin en büyük nedeni ise şu bilek kısmına takılan şeyin mavi olması ve güzel durması. Ben mavi rengini sevdiğim için. Bir de buradaki renkler daha güzel renkler. Arkadaşlar isterseniz bunun üstündekini de yapabilirsiniz. Bunun üstündeki aynı parçalar çünkü içinden çıkıyor. Benim videom bu kadardı. Dediğim gibi o dediğim şeyleri yaparsanız sevinirim. Videom bitti arkadaşlar. Bu kadardı. Bay bay. Görüşürüz. Görüşürüz.